Herkese merhaba. Bir başka kayıtta yine birlikteyiz. Bugün bir kitap incelemesi veya bir kitaptan bende arda kalanlar üzerine biraz muhabbet edeceğim. Kitabımızın ismi Bir Avcı Teyyaresi Yapmaya Karar Verdim. TÜBİTAK Popüler Bilim Kitapları içerisinden çıkmış bir kitap. Nuri Demirağ'ın Almanya'da Kaybolan Uçağı N U D kırk modeli avcı teyyaresi, avcı uçağı üzerine bir araştırma. Ee, aslında hikayeleştirilmemiş metin ifade ve kitabın, e, yazarın konu ifade tarzı bakımından bir makale tadında. Ee, ama bir güzel, gerçekten kapsamlı bir olay sırası da e, verilerek e, bu avcı uçağı, avcı uçağı tasarımı, Almanya'ya tasarımların gönderilmesi, orada modelin üretilmesi, rüzgar tünelinin yine Almanya'da üretilmesi sürecini ansiklopedik bir dille ama aynı zamanda açıp normal kitap gibi okuyabileceğiniz bir tatta ortaya çıkarılmış güzel bir eser ve bunun üzerine aldığım notlar üzerinden biraz muhabbet edelim. İlk olarak yazardan ve yazarın çalıştığı kurumdan çok hızlı bir şekilde yine kitaptan kaynak alarak bahsetmek gerekirse Doktor Emir Öngüner kitabın yazarı. E, D L R, D L R kurumunda çalışıyor Almanya'da. D L R de e, anladığım kadarıyla TUSAŞ'a karşılık geliyor. E, Almanya'nın e, Havacılık ve Uzay Bilimleri e, Enstitü kategorisinden bilmiyorum. Benim gerçekten hem akademiye uzağım hem de e, bu havacılık konusuna uzağım. E, ama kitabın ana çerçevesi ve Nuri Demirağ'ın bu girişim hikayesi tabii ki beni her Türk mühendisi gibi ilgilendiriyor. O yüzden okumak istedim kitabı. D L R kurumunun öncülü bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar e, A V A ismiyle anılıyor. Aerodinamik Deney Kurumu diye bir kurum varmış. E, ve bugünkü ismi doksan yediden beri, bin dokuz yüz doksan yediden beri Alman Havacılık ve Uzay Merkezi. E, yazarımız e, Emir Öngüner, dediğim gibi orada bir e, araştırmacı e, ve harika bir işe imza atıyor ki e, D L R kurumunun e, arşivlerine e, iniyor e, ve e, çok önemli bir teknoloji tarihi kitabı e, ortaya çıkarmış olduğu görünüyor.
D L R kurumunun öncüsü A V A diye bir kurum olduğu kitapta geçiyor. A V A kurumunun öncüsü de bin dokuz yüz yedi yılında kurulan M V A isimli bir kurummuş. Motorlu Hava Gemisi Araştırma Cemiyeti Aerodinamik Model Deney Kurumu falan filan ismi. Bunlardan niye bahsediyorum? Buradaki sürekliliği biraz göstermek adına. Çünkü şu kıymetli bin dokuz yüz yedi yılında temelleri atılmış, iki kez isim değiştirmiş bir kurum halen aslına bakarsanız devam ediyor. Ve öncülü olan A V A Kurumu'nun da arşivleri hala D L R'ın, D L R'nin içinde bir yerlerde bulunuyor. Ve bir Türk asıllı, bir Türkiye'li bir araştırmacı da buradan faydalanıyor. Deney Kurumu'nun tarihine kısa bir bakış bölümünde bu detayları okuyabilirsiniz kitabı aldığınızda. Ee, özellikle bir kahramandan ağırlıklı olarak bahsediliyor. Ludwig Prandtl veya soy ismi nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum. Ben Prandtl diyeyim, dilim dönmüyor. Ludwig Prandtl'dan geniş bir şekilde bahsediliyor. Buradan benim anladığım kadarıyla, yani aslında konuya teknik olarak uzak olan birinin gözüyle bakıyorum. Kusura bakmasın bu mesleği asıl icra eden insanlar, yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ama bu Aerodinamik Deneme Kurumu'nun kurucu babası gibi bir rolde olduğunu Ludwig Prandtl'ın anlıyorum bu bölüm içerisinde okuduklarımdan. Bu konular ne kadar bir geniş bir takım işi de olsa pek çok isimden bahsediliyor burada. Ama tabii ki bir öncü lider ve bu meseleye çok ana hatlarıyla hakim, kurucu bir şahsın varlığı ne kadar da önemli tabii. N U D kırkın Resmi Hikayesi isimli bir bölüm var. Kitapta asıl can alıcı kısım bölüm üçte, bölüm üç itibariyle başlıyor. E, kitabın baskısı adına da çok tatlı, etkileyici bir şey yapmışlar. E, özellikle temel bir bilgi kaynağı olarak da kullanılan bir gazete haberi var. E, bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Cumhuriyet Gazetesi'nde üç Ağustos bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli Cumhuriyet Gazetesi haberinin tam metnini buraya katlanır bir sayfayla koymuşlar ki ben bayılırım böyle kitapların içerisinde katlanır sayfalara. O kitabı da açıyorsunuz, makale önünüzde, karşınızda Abidin Daver'in haberi. E, Abidin Daver e, Beşiktaş'taki fabrikaya gidiyor ve orada e, bir saat kadar e, fabrika personeliyle ve özellikle Nuri Demirağ'la bir söyleşi gerçekleştirmiş, bunu haberleştirmiş. E, şimdi bu bir gazete haberi olduğu için bunu da doğrudan okuma yapabilirim diye düşünüyorum. Umarım sıkıntı olmaz çünkü kitaba dair bir metin değil bu. Çünkü TÜBİTAK kitabın başında izinsiz e, hani e, aktarım yapılamaz vesaire, işte o bildiğiniz copyright şeylerinden yazmış. Ben de dikkat edeceğim tabii ki öyle şeylere. Ama burası gazete küpürü tarafı ve burayı doğrudan bir şeyler okumak istiyorum bu haberin içerisinden. Özellikle dikkatimi çeken e, ki kitabın içerisinde e, yazar da e, bunu belirtmiş özellikle. E, bu fabrikada beşi Alman olmak üzere on iki teyyare mühendisi çalışıyor diyor. E, ekibin niteliğine e, oldukça tabii o dönemin en yüksek teknolojisine dair bir çaba sarf ediyorlar ve beni gerçekten etkiledi. Yabancı mühendislerin doğrudan bir Türk girişimi içerisinde İstanbul'a getirilmesi ve burada bir bilgi aktarımına öncülük edilmesi. Bu gerçekten mantalite bakış açısı olarak ne kadar güzel. Çünkü sadece insan yurt dışına gönderip onların yetişmiş olmasını beklemek ümidiyle onların tekrar Türkiye'ye dönen Türklerin çabaları yeterli olmayacaktır. Bu bir gerçek. Çünkü mühendislikte usta çırak ilişkisi, on, insanların eğitim görüp gelmeleri kafi gelmiyor. Yani insanların orada çalışıp gelip buraya bir sistem kopyalamaları, hadi burayı düzeltiver, sihirli değneğini vuruver demek yerine buraya yabancı mühendislerin bizzat getirilip çalıştırılarak bir iş kültürü, çalışma kültürü ve o bilgi aktarımı, know-how'ın aktarımının bir sistematiğe sokulmaya çalışılması gibi çok samimi bir gayret burada gözüküyor. Sonra devam ediyorum. Fen ve sanat mekteplerinde yetişmiş yirmi kadar ressam vardır. İşine göre yüz elli iki yüz elli de işçi çalıştırmaktayım. beş Alman'dan başka hepsi Türktür. Halis Türkoğlu Türk mühendislerin Almanya'da, Amerika'da, İngiltere'de tahsil görmüş gençlerdir. Yani mevcut diğer mühendislerin de, bu beş mühendisin dışındaki arkadaşlar da, o kıymetli insanlar da, ne arkadaş canım, o kıymetli insanlar da e, yurt dışında yetişip gelmiş insanlar. İş, işi gittikçe büyüttüğüm için Almanya'dan daha mühendis getirteceğim diye devam ediyor. Bilhassa teyyare inşaatında çok meşhur bir profesör de gelecek, burada çalışacaktır diye devam ediyor. Türk Hava Kurumu ve Türk Kuşu için yetmiş planörlü on mektep teyyaresi yapıyorum. Bu teyyareler ikişer kişiliktir. Bunların planlarını verdiler, yapıyoruz. Fakat asıl üzerinde çalıştığımız kendi teyyarelerimiz vardır. Tiplerini kendi belirlediğimiz bu teyyarelerden bir tanesi dört yolcu, bir pilot, bir telsizci taşıyacak olan tamamıyla ma- Madeni yolcu teyyaresidir. Nu otuz sekiz dediğimiz bu teyyarenin atölye ustabaşısı Refahiyeli İsmail küçük bir modelini yaptı diye devam ediyor. Evet, Refahiyeli İsmail'in de fotoğrafını çekmiş. Siz de kitabı elinize aldığınızda göreceksiniz. Ve kiminle beraber? İşte İmalat Şefi Namık Kemal, yine adını almak istediğim isimler. Atölye Şefi Mühendis Hami, Atölye Ustabaşısı işte Refahiyeli İsmail adı geçen e, diğer e, fabrikanın o dönemdeki önemli isimleri. E, bir dikkatimi çeken, ifade etmek istedim, okuduğum, okumak istediğim bir nokta var. Sonra modelini gördüğünüz yepyeni şekilde bir avcı teyyaresi yapmaya karar verdim diyor Nuri Demirağ bu Abidin Daver'in Cumhuriyet Gazetesi'ndeki haberinde. Şöyle devam ediyor. Bunun prototipi üzerinde çalışıyoruz. Avrupa ve Amerika'dan lisanslar alıp teyyare yapmak istemiyorum. Çünkü bu kopyacılıktan ibaret bir iştir. Ben yeni ve milli bir Türk teyyareciliği yaratmak istiyorum. Sonra lisans almanın büyük bir mahsuru daha vardır ki, benim asıl okumak istediğim kısım işte burada. Şimdi devam ediyor. O da en son tiplere ve en yeni icatlara ait lisansları almanın imkansızlığıdır. Ne kadar para verseniz verin, hiç kimse ecnebi bir devlete veya fabrikaya en yeni yaptığı teyyare ve motoru vermez. Bu yenilikler herkesin üzerine titrediği en mühim askeri ve sınai sırlardır. Fabrikalar paraya tamah edip bunların lisanslarını satmak isteseler bile devletler razı olmaz diye devam ediyor ki bu konu gerçekten bir Türk girişimcisini kamçılayacak ve Türkiye'nin de sanayisini, teknolojisini planlayan insanları kamçılayacak ki şu anda da e, o motivasyonun yüksek olduğunu e, görüyoruz. Umarım e, bir e, yerli teknoloji kültürü e, yıllar içerisinde daha da oturacaktır ülkemizde. Şimdi notlarıma bakıyorum. Bir bu kadar daha notum var, bahsetmek istediğim e, kitaptan konular var dikkatimi çeken. Gelin bu bölümü burada bitirelim. E, diğer kayıtta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.